Kıymetli arkadaşlar, son zamanlarda çok sorulan bir soru geldi. Çünkü bütün arıcılarımız hep şunu duymakta: tağşiş bal, bal aromalı şurup, sahte bal nedir? Bunlar farklı durumlar mıdır, farklı ürünler midir? Bunlarla ilgili birkaç beraber ortaklaşa bir sohbet edelim istedim sizlerle. Kıymetli arkadaşlar, öncelikle bal aromalı şurup, bundan çok muzdariptik ve Allah'ın da izniyle yıllardır maalesef birliklerimiz bu konuya bir türlü el atmadılar. Ama yeni yeni bir umutla beraber bazı platformlarda bunlar dillenmeye başlandı ve artık devletimizin de gündemine geldi. Düşünebiliyor musunuz? Üreticilerin ne kadar emeği çalınıyor. Yani kavanozun üzerine kocaman bal, altına da aromalı şurup. Yani glikoz şurubuna bal aroması katıyorlar ve maalesef bunu tüketicilere bal izlenimiyle veriliyordu. Ve bu yasaldı sevgili dostlar. Çok ilginçti ama yasal. Çünkü neden? Hani üretici diyordu ki, daha doğrusu üretici değil, sahtekar diyordu ki ya ben zaten yazıyorum ki bal aromalı şurup yazıyorum. Yani okuyucu onu ya da onu insan okumuyor, bal diye alıyor, benim suçum yok ki, uyanıklık yapıyordu. Ne ilginç durum değil mi? Artık bu bitti. Sıra geldi tağşiş bala. Tağşiş baldan inşallah kurtuluruz. Nedir biliyor musunuz sevgili dostlar tağşiş bal? Kelime anlamı bir şeyin içerisine başka bir şey katma. Tam birebir anlamı bu. TDK'ya göre. Yani balın içerisine glikoz, balın içerisine invert şeker sonradan katarak balı çoğaltma. Ve halen bu durum yasal olarak serbest. Çok ilginç ama inşallah yeni yeni platformda bu duruma el atıldı. Bazı milletvekillerimiz var. Sayın Metin Yavuz Beyefendi bunlara el atmaya başladı. Ve platform temsilcileriyle beraber inşallah bunların sonu gelecek. Yeter artık, yani üreticinin emeği boşa çalınıyor. Düşünsenize, yani devlet nazarında bakıyor, ya tamam diyor, bunun diyor şu kadarı bal ama diyor bu kadarı şurup, izin veriyor. Yazarsan diyor ben kabul ediyorum diyor. Ne yazması ya? Yazsa da bunu kabul etmeyeceğiz. Böyle bir şey yok. İşte belli bir oranda glikoz katılınca serbest. Yeter artık, biz bunları istemiyoruz. Üreticinin emeği çalınsın istemiyoruz. Üretici ne şartlarda emeklerle üretiyor bu ürünleri? Yani ürünü çoğaltarak kar elde ettiğini sananlar yazık. Buradan tüketicilerimiz varsa ne olur artık kendimize gelelim. Bakın, tüketici dostlarımıza sesleniyorum. Çiçek balı donmak zorundadır. Ya bazı arıcı arkadaşlarımız bile hala iddialaşıyor. Yani bal şekerlendi, arıcısın sen. Ya çiçek balı donmak zorunda. Senin floranın başka florasıyla aynı olmayabilir. Çiçek balları donar, kristalleşir.
Hatta bazı çiçeklerin kristalleri o kadar yoğundur ki toz şeker tanesini andırır. Bilakis glikozlu bal, şekerli bal kristalleşmez. Ya bundan artık bir an önce öğrenelim. Bazı bu mesleğe yeni başlayan arıcı meslektaşlarımız da bu durumu başka meslektaşını kötülemek amaçlı kullanabiliyor. Bunu da yapmayın. Kendi ayağımıza sıkıyoruz. İnşallah bu tağşiş baldan da kurtuluruz sevgili dostlar. Düşünebiliyor musunuz? Ne kadar güzel bir şey. İçine glikoz katın. Hem bal da kristalleşmiyor, yani donmuyor. Ne kadar güzel. Hele bir de sahte bal var. O zaten ayrı bir alem. Hala bize Facebook'ta biz bazı yerlerde ilan ediyoruz. Değerli arkadaşlar diyoruz. Bakın, bal yalnızca ve yalnızca laboratuvar ortamında anlaşılır gerçek bal. İşte suyu döküyorsun, çalkalıyorsun, halkacıklar olacak. Kesik kesik akmayacak, çakmakla yakacaksın. Daha önce bahsettik, affedersiniz. Üzerine idrarını yapıp renk değiştirip değiştirmediğine bakan dahi var. Böyle tahliller yok. Bunlar yalan. Bir tane arıcı arkadaşımız var Ordu'dan. İnanın onunla da iddialaştık. Ben diyor gerçek balı anlarım. Balı açınca diyor bal mis gibi kokuyorsa baldır. Ayçiçek balı kokmayabilir, pamuk balı kokmayabilir, çam balı çiçek kokmayabilir. Aynı zamanda ülkemizin her yerinde ve çok da kıymetli bazı üreticiler var. İnanılmaz aroma vericiler üretiyoruz. Yani kestane balı mı istiyorsunuz? Az biraz renklendirici, biraz da içerisine aroma atın glikozun, bak ne hale geliyor. Çok güzel gıda aroma vericiler var. Hem de gıda aroma vericileri. Yani insan sağlığına sözde zararlı değil. Glikozun içerisine atıyorsunuz ve istediğiniz buram buram orman çiçek kokuları. Yani o ben kokusundan anlarım diyen meslektaşlarımız var bazı. Maalesef bu durum doğru değil. Bizler böyle yaptıkça kendi ayaklarımıza sıkıyoruz. Bir meslektaş öteki meslektaşını hala kötülüyor, bunu da görüyoruz. İnanın bunları duydukça üzülüyorum. Yani bizim bütün bu emeklerimiz, bütün bu uğraşlar, bütün arıcı meslektaşlarımızın işini layıkıyla yapan emekleri hep boşa gidiyor hissi oluşuyor. Kıymetli arkadaşlar, bahsettik. Bal aromalı şurup çok basit. Glikoz, içerisine aroma katıyorlar. Bal aromalı şurup. Yani sahte bal. Ama kılıf uydurmuşlar. Bal aromalı şurup. Aynı zamanda sahte bal ne abi diyenler için de bunu söyleyebilirim. Tağşiş bala gelince bal, içinde bal var ama içerisine yarı yarıya glikoz ya da yarı yarıya invert şurup, şeker katıp bunu çoğaltmak yöntemiyle üretme tekniği. Yani kıymetli arkadaşlar, biz üreticiler olarak bunlara asla tenezzül etmiyoruz. Ve bunları yapan bazı toptancı dostlarımız var. İnşallah bunlardan da vazgeçerler. Yasalar var. Hapise kadar gidecek. İnşallah bunların önü açılır. Bugünleri de görürüz inşallah. Asla bunlara tenezzül etmeyeceğiz. Ve buradan tüketici dostlarıma sesleniyorum. Balınızı daima üreticiden alın. Balınızı daima arıcıdan alın. Hakkari'de misiniz? Etrafınızda arıcı vardır. Tunceli'de misiniz? Bakın vardır. Muğla, her yerde arıcı var.
Üreticiden alın. Ham bal donar. Ham olarak alın. Yani işlem görmemiş, ısıl işlemden geçmemiş balı tercih edin kıymetli arkadaşlar. Bütün arıcı dostlarıma biraz da böyle içimizi döker vaziyette olsun istedik. Bir sohbet olsun. Tağşiş bal nedir? Bal aromalı şurup nedir? Sahte bal nedir? Ve özellikle tağşişin anlamını çok soruyorlardı. Arapça kökenli bir kelime. Bir şeyin içerisine bir şey katmak manasına gelir. Balın içerisine de maalesef hille katmak anlamında balda tağşiş kelimesi kullanılmakta. Sağlıcakla kalınız. Hepiniz Allah'a emanet olunuz.